Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz harf bilekliklerinden O harfini yapmamışız. Onu yapacağız. Gördüğünüz O harfini siyah beyaz olarak bugün yapacağım. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi orta sıradan başlayacağız. Burada birinci boncuğumuz beyaz, ikinci boncuğumuz siyah olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi beyaz boncuktan sonra tekrar bir siyah ve beyaz boncuğu iğnemizi alacağız. Bunları misinemi sonuna kadar götüreceğim. Burada dönüş yapmak için bir tane daha beyaz alıyorum. Bu beyazın yanına bir beyaz oturtuyorum. Siyah boncuktan geçtim. Burada ilk üçgenimi oluşturdum. Devamında beyazların yanında beyaz var. Bir boncuğu atlayarak ikinci beyazdan geçiş yapıyorum. Yukarı kadar beyaz boncuklarla çıkıyoruz. Son beyaz boncuğu da burada tek kalan beyaz boncuğun yanına onun içinden geçerek alıyorum. Sonra da son attığım boncuğun içinden geçip Burada bir düğüm atarak ilk sıralamamı tamamlamış oluyorum. Şimdi boncuklardan birinden aşağı ineceğim. Önce harfimizin bir tarafını, sonra diğer tarafını yapacağım. Bu harfi biraz geniş tutmuşuz. Biraz daraltarak daha dar yapmak istiyorum. Burada şimdi ilk boncuğumuz harfin siyah boncuğu. Siyah boncukla devam ediyorum. Sonra diğer siyaha kadar beyaz boncuklarla aşağı kadar iniyorum. Dönüşte tekrar beyaz boncukla devam ediyoruz. Burada şu sırayı yapacağım. Çaprazdaki siyah boncuğu atıyorum. Onun üstündeki boncuklar yine yukarıdaki siyahın çaprazına kadar beyaz olarak yukarı çıkıyorlar. Bu siyah boncuğun çaprazındaki boncuk da siyah. Yukarıdan da beyaz boncukla dönüyoruz. Burada ipimiz ya da misinimiz terse kaldığı için tekrar yandaki boncuktan son attığımız boncuğun içine dönüş yapacağım. Tekrar iğnemi aşağı yöne doğru almış oluyorum. Siyahın yanına beyaz, bu siyahın yanına çaprazına tekrar siyah.
Tekrar bir siyahımız var. Ve çapraz boncuk gene siyah. Yandaki boncuklardan beyaz boncuğa kadar çıktım. Burada ilk boncuğum beyaz, sonra iki tane siyah boncukla sıraya devam ediyorum ve harfin bu tarafını tamamlamış oluyorum. Harfin bu tarafı tamamlandı. Buradaki beyazları ve sonra kulbu yapmak durumundayız. O yüzden devam ediyorum. Yandan son attığım beyaz boncuğun içine geleceğim. Beyazla sırayı tamamlıyorum. Burada eksik olan iki tane beyazı tamamlayınca harfin bu tarafı bitmiş oluyor. Şimdi burada bir kulp yapmak durumundayız. Şu boncukların üzerine birer boncuk getireceğim. Sonra da bir boncuk daha araya atıp bir boşluk oluşturacağım. Bu boşluktan daha sonra burada gördüğünüz gibi paraşüt, paraşüt ipi geçirerek Paraşüt ipi geçecek bir kulp yapmış oluyoruz. Bunu siyah boncuklarla yapmam. Üzerindeki siyah üzerinde siyah paraşüt ipi olduğu için siyah boncuklarla yapıyorum. Bu iki siyah boncuğu, bu iki siyah boncuğu da birleştirip arasındaki boşluğu oluşturdum. Şimdi bunun içinden birkaç kere gidip gidip geleceğim ki bu kulp sağlam olsun. Daha sonra herhangi bir çekmeye karşı dirençli olsun diye. Harfin bu tarafı tamamlandı. Şimdi başladığım yere geleceğim. Buradan diğer yarısını tamamlayacağım. Elimde böyle ters olduğu için çevirmek durumundayım. Bunu da çevirelim. Daha rahat görmüş olacağım. Şimdi burada birer daraltacağım için dört boncuk yerine üç boncuk kullanacağım. Gene siyah boncukla başlayacağım. Bu sıranın son boncuğu olduğu için şuradan başlıyorum. Arkasından bir mavi boncuk var. Beyaz, beyaz, beyaz olarak aşağı kadar inecek. Mavi boncuk, siyah boncuktan sonra mavi, beyaz, beyaz ve siyah olarak aşağı kadar iniyoruz.
Tekrar beyazla döndüm. İlk boncuğumuz siyah, sonra beyaz, çiçeğin iki yaprağı yine mavi, iki boncuktan birden geçip yukarıdaki beyaz boncuğu atmak için buraya ters yöne bunu atmış oldum. Tekrar yandaki boncuklardan aynı boncuğun içine dönüş yapıp aşağı yöneleceğim. Aşağı yönelmiş olacağım. Buradaki ilk boncuğum beyaz. Ondan sonra çiçeğin ortasındaki sarı var. Sonra siyah ve siyahla sırayı tamamlıyorum. Siyah ve siyah kullandıktan sonra son beyaz boncuğu da buraya atarak sırayı tamamlıyorum. Tekrar dönüş yaptım. Beyazın çaprazına bir beyaz, siyah, iki tane mavi, tekrar beyazla dönüp çiçeği tamamlıyorum.
Şimdi etrafındaki beyaz boncukları tamamlayarak sonra da kulbu yaparak harfi tamamlayacağım. Şu boncukların karşılığı olarak buraya kulbu yapacağım. Buradan dönüyorum. Buradaki eksik beyaz boncuğu tamamlıyorum. Ardından buraya daha önce yaptığım gibi iki tane siyah boncuğu alacağım. Sonra da aralarına bir siyah daha koyup kulp oluşturacağım. Bu iki boncuğu da birleşince O harfimiz tamamlandı. Bundan sonra yapacağım iş bu kulbun içinden birkaç kere dönüp sağlamlaştırmak. İpi kestikten sonra da burada gördüğünüz gibi paraşüt ipleriyle paraşüt ipleriyle bir kapama yaparak bileklik olarak kullanılmasını sağlamak. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.